Herkese merhaba. Teknolojik olarak gelişmiş araçların üretilmeye başlandığını, hatta test sürüşlerinin yapıldığını biliyoruz. Peki ekolojik olarak çevreye duyarlı araçların üretilmeye başlandığını biliyor muydunuz? Hollanda'nın Eindhoven Teknoloji Üniversitesi'nden bir grup öğrenci hem üretilirken daha az tüketim olsun diye, hem daha hafif olsun diye, hem de çevreye daha duyarlı olsun diye elektrikli biyokompozit maddelerden bir araç üretti. Bu aracın ismi Lina. Hadi gelin Lina'ya şimdi beraber bakalım. Aracın ismi Lina ve yaratıcıları Lina'nın çevreye duyarlı araba üretiminde önemli bir yeri olabileceğini düşünüyor. Çünkü Lina çevreye duyarlı olarak üretildiği gibi enerji kullanımında tasarruflu davranan batarya ile çalışan elektrikli bir araç. Şase, arabanın iskeleti ve içi hep bal peteğinden elde edilen biyokompozit maddelerden üretildi. Biyokompozit nedir? Hemen onu açıklayayım. Doğaya duyarlı doğal materyallerin bileşiminden meydana gelen karma materyallere deniyor. Bu aracın içeriğindeki karma bileşenlerse bal peteği, şeker pancarı ve ketenden elde edilen maddeler. Araba hem 4 kişiyi taşıyabiliyor ve saatte 85 km hıza kadar da ulaşabiliyor. Hem de zarif ve ince hatlarıyla da sadece 300 kilogram ağırlığında. Ağırlığının azalması önemli. Böylelikle üretilirken daha az tüketiyor. Ayrıca enerji ihtiyacı daha az ve çevreye daha duyarlı. Aracı kullanmak için akıllı telefon veya NFC yani temassız işlem olarak bilinen çipli bir kart yeterli olacak. Ve araç sizi tanıyarak sizin şarkılarınızı, telefon kontaklarınızı ve sık gittiğiniz yerleri etkin hale getirecek. Lina, Hollanda'nın araç sürme otoritelerinden yolda sürülebilir ve 4 kişiyi taşıyabilir sertifikası aldı. Ancak Lina daha kaza testinden geçmedi. Çünkü aracı oluşturan maddeler metal gibi eğilip bükülmüyor fakat kırılıyor. Bu da ileriki dönemde önüne geçilmesi gereken bir sorun olacak. Lina'yı yaratan öğrenciler dünyaya biyokompozit doğal maddelerden bir araç üretilebileceğini gösterdi. Otomotiv sektörü bakalım uzun vadede bu doğal maddelerden araç üretmeyi değerlendirecek mi? Bunu hep beraber gelecekte göreceğiz.